Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız kardeşimin hesabında. Ee, ama önce videoya girmeden önce YouTube'da benim kanal kardeşimin kanalında bak şu kara kurt ön baştaki dokuz dakika önce şöyle bir yorum atmış. Yaşar niye ismini Laskopat yazmış yapmış? Las kadar iyi oynuyor demek ki. Pro İsa ve Pro Yaşar kardeşler. Sonra ben de buna yanıtı olarak verdim. Laz'ın hayranı Laz'ın hayranı olduğum için adım Laskopat ve evet Laz kadar iyi oynuyorum dedim. Bu da önceden yazmış ki Kara Kurt senin hesap isminde benim ismin ismim de aynı. İsa'nın kardeşi o kadar iyi oy- oynayamaz. Kara Kurt zaten aynı is- ismimiz var. Onun kardeşi oynayamıyor. Yani bana diyor. Bu da on dört saniye önce atmış ki çok kötü oynuyorsun. Zaten Kara Kurt diğerin diğerin diğerinin de ismi is, ismimiz aynı, o, o da Kara Kurt. Ben de Kara Kurt'um. Ben de Brawl Star oynuyorum. Seni on kere maç yapsak onu da yenerim. Nah yenersin. <laughs> Ulan kardeşim artistleni niye artistleniyorsun lan? Git dislike et, umurumda değilsin. Gel maç yapalım tamam. Hadi. O kadar istiyorsan gel maç yapalım. Bekliyorum. At arkadaşlığını. Yenersen yen. Tabii kim yeniyorsa. Sinirleniyorum böyle mesaj mesajlara ya. Evet arkadaşlar.
Vallahi yeri kötü oldu ha.
Hemen arkadaşlar. Bayağı bir sinirlendim. Bir, bir yoruma yazıp geliyorum. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Yaptım hemen. Arkadaşlar bu arada daha yazmayı bilmiyorum. Diğerini ne demek bu? Birazdan görürüz. Görürüz arkadaşlar. Görürüz birazdan. Bir dakika önce bir şeylere bakayım. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu kanala da abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu kanala kesinlikle abone olun. Gördüğünüz gibi çok iyi videoları var. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Gelen kutusuna bakalım. Bir dakika. Ben bir videoya tekrar bakalım. Şimdi iki saniyede attım mesaj. Şu. Yeni karakter geliyor. Aç.
Hı. Evet. Benim yazdığımda bu arada bu. Şimdi size bir nasıl oynadığımı göstereyim arkadaşlar. Bu video uzun olabilir bu arada. O çocuktan sonra o çocuğu bir gelsin eline verelim hadi. Ediyorum ağzına vursun. Çok sinirlendim ya. Şimdi böyle bir şey, böyle dediklerim için de özür dilerim arkadaşlar ama çok sinirleniyorum yani böyle. Umurumda değilsiniz kardeşim siz. Sizi yenerim ben. Gel görürüz bro. Kim yeniyor Allah'ım ya. Bir dakika arkadaşlar. Anam anam. Anam. Neyse tek hesaplaşma diyecektim ben. Umarım eksi almamışımdır. Şimdi arkadaşlar bir dostluk maçı yapalım isterseniz. Shelly ile. Ama arkadaşlar bununla tabi oynamayacağım. Benim en iyi oynadığım karakter. Ee, yani fazla değil. Şimdi bir hemen yapalım. Yanlış değil, pardon, bir dakika. Dostluk maçı. Ee, herkes tek diyelim. Tamam. Şimdi bakalım. Gör, görelim hadi bakayım. Daha demin turda biraz heyecanlandım. Şimdi göreceğiz. Gel. Be. Şimdi arkadaşlar. Şimdi videoyu tekrar gidip bakalım. Çünkü bayağı hızlı bir şekilde yorum atıyor. Hemen. Aha. Yanıt verdin mi kardeşim? Gel. Hala yanıt vermemiş. Yüzde yüz korktu. Hemen bir bakalım. Adı herhalde Laskopat. Kara kurt. Kara kurt'u da. Şey, kara kurttu değil mi? Bakayım. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Kara kurt yok.
Polaskopa. Yok bakın göndermiş. Ben yine de biraz bir arayacağım. O görecek o artist kendinden büyük laflar eden çocuk. Şimdi eğer ben arkadaşlar bir yoruma cevap vermesini bekleyelim. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar o korkak bebeği beklerken biz de birazcık burada maç yapalım. Ben kendi taktiğimi yapacağım bu arada. Ah! Koltuğu çakalım bir hemen. Bu arkadaşlar benim kendi hesabım da var. Önceki hesabım kapatıldığı için bu hesaptayım. Şu anda onda dokuz yüz altı kupa iki günde yaptım. Bu şu an çok sinirliyim ya. Bir koltukla oynayalım hele. Allah'ım ya. İşte böyle böyleleri sevmiyorum hiç. Önce cevap verir, artistlenir. Ondan sonra hiç cevap vermez. Dur. Ben seninle burada. Ah! Şimdilik böyle videodayım diye böyle oynuyorum. Video arkasına o çocuğu öyle bir değişik delik deşik edeceğim ki. Aha. Aha yanıt verdin. Gel. Gel. Hadi lan. Ha. Cevap verdiysen hadi lan. Ha. Ha. Ben seninle oynayıp zaman kaybedemem. Ben yirmi bin altı yüz seksen iki kupayım. Seninle oynayıp zamanımı kaybedemem. Çok kötü oynuyorsun. Arkadaşlar bir dakika. Tamam, tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.